Sağlık Bakanı Fahrettin Koca beş on bir Haziran tarihleri arasında yüz bin kişide görülen Kovid on dokuz vaka sayılarını açıkladı. Açıklanan tabloya göre Çorum'da vaka sayısı bu hafta yüz binde seksene yükseldi. Vakaların yeniden yükselişe geçtiği Çorum, vaka sayısı en yüksek on ikinci il oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı tabloya göre Çorum'da vaka sayısı bu hafta yüz binde seksene yükseldi. Bu sayı geçtiğimiz hafta yüz binde altmış dokuzdu. Yaklaşık iki buçuk ay sonra Çorum'da vaka sayısı yeniden yükselişe geçti. Koronavirüs risk haritasını gösteren Hayat Eve Sığar uygulamasında da bazı bölgeler yeniden kızarmaya başladı. Vali Mustafa Çiftçi geçtiğimiz günlerde ilimizde vaka sayılarının Türkiye ortalamasının üzerinde olduğuna dikkat çekmiş ve rehavete kapılmayın uyarısında bulunmuştu.
İlimizde hala vaka oranları yüksek. Dolayısıyla tedbirlere dikkat etmemiz gerekiyor. Rehavete kapılmamamız gerekiyor. İnşallah vaka sayılarının daha da düşmesini temenni ediyoruz. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi gerçekten oranlar hala yüksek. Hala tedbirlere dikkat etmemiz gerekiyor ki daha da alta çekebilelim, rakamları, sayıları daha da alta çekebilelim. Daha da iyi günleri hep beraber görebilelim. Bunu canı gönülden niyaz ediyorum.